İyi günler. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı bazı şehirlerde e-fatura uygulamasına geçmişti. Bununla ilgili okullarımıza, kurumlarımıza yazı gelmişti. E-fatura arkadaşlar, MYS'de harcama yönetimi e-fatura işlemleri gelen kutusuna düşmekte. Gördüğünüz gibi bize internet, telefon, elektrik gibi e-faturalar düşmüş. Burada son ödeme tarihleri, miktarları, fatura tarihi ve sizin faturalarınızın tesisat numarası, hizmet numarası gibi bilgiler var. Bir arkadaş sormuştu hocam, e-fatura sadece faturalardan mı gelir ya da elektrik su faturalardan mı gelir diye. Biz okulumuz pansiyonlu okul olduğu için şurada bir tane ihaleye kazanan firmadan e-fatura düştü buraya arkadaşlar. Bu bölüm arkadaşlar sadece e-fatura gelir. E-arşiv fatura gelmez. E-fatura ile e-arşiv fatura birbirinden farklı. Fatura istediğinizde ya da göndereceklerinde e-fatura göndermelerini isteyin arkadaşlar. Buradan bir tanesini seçelim. E-faturayı buradaki menüden görüntüleyebilir. Ctrl P yapıp arkadaşlar yazdırabilirsiniz. Ya da bunu masa üstüne kaydetmek istiyorsanız arkadaşlar yine PDF olarak kaydet deyip masa üstüne kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Eğer harcama yetkiniz yoksa bu e-faturayı fatura yönlendir diyerek il ilçedeki ilgili birimin ya da il ilçenin vergi kimlik numarasını işleyerek arkadaşlar oraya yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Onlar öder sizin adınıza, harcama yetkiniz yoksa. Peki ödeme emrinde e-faturayı nasıl işliyoruz? Ben daha önce harcama yetkisini girmiştim. Ödeme emri ekinde arkadaşlar burada e-faturayı seçiyoruz. İsmini yazmıştık arkadaşlar. Buradan e-fatura ekle düzenleme bölümünden bu bölüme geliyoruz arkadaşlar. Benim eklemek istediğim fatura bu. Sağda ekle butonu tıklıyorum. Üste düştü. Bilgileri kontrol ediyorum. Eğer yanlış fatura ise buradan çıkarıyorum. Daha sonra kaydet, güncelleme diyerek benim e-faturam arkadaşlar gördüğünüz gibi ödeme emri eklerine düştü. İhalede veya ödeme diğer evraklar varsa bu bölümü ekleyebilirsiniz ve ondan sonra ilerle diyerek arkadaşlar ödeme emrini çıkartabilirsiniz.